Evet abi, Subnautica'da en son nerede kalmıştık? En son hikayeden biraz ilerlemiştik. Hatta şu uzaylı kafamızın içine girmişti. Onu çıkarmak için şuradaki mimar yapıtlarını falan bulmamız gerekiyordu ama onu diğer bölüm bulacağız. Çünkü bu bölüm base'imizi inşa edeceğiz abi. Evet. Büyük, gösterişli, güzel, dekorasyon, mekorasyon bir base olacak inşallah. Yani base'imi aslında şöyle düz bir zemine atayım diye düşünmüştüm ben. O yüzden dedim iyice derine mi gitsem acaba? Ondan sonra dedim ki yok ya dedim, böyle biraz da manzarası olan bir yer bulayım dedim. Biraz beni uğraştıracak yani bulmak. Bu arada bu base atma olayından dolayı aklıma böyle çok iyi bir fikir geldi. Onu büyük ihtimalle bu seri bittikten sonra böyle beni çok uğraştıracak saatlerce ama biraz daha böyle bilim kurgu, RP havasında bir şey gelecek. Onu büyük ihtimal bu seri bittikten sonra atarım. Şimdi şu üzerimdeki şeyleri ben bırakayım bir. Ondan sonra deniz tırımla çıkıp da, deniz tırımın da bu arada derinlik yükseltmesi yapıldı. Güzel şöyle yerleşebileceğim bir mekan bulmaya çalışacağım. Ya buralardan da şimdi çok uzaklaşmak istemiyorum normalde. Şu yavruma bir bineyim de. Belki derinlere falan da dalarım tabi. Böyle biraz geri yap bakayım. Bir arka aynası yok mu abi? Şuna bağlanacaktım ben. Bu bağlandı. Bağlandı güzel de bunun arkası dolu muydu acaba ya? Bunların içi dolu abi ya. Burada ne bulmuşum ben? Yürüyen anten meyvesi bulmuşum da. Şunun arkasını bırakabildiğim kadar bırakayım bari depolara. Tamam. Şimdi buralarda düz bir yer. Düz olmasına da çok gerek yoktu. Şöyle açık bir alan olması lazım yani. Şöyle base'imi attığım zaman uzun uzun gidecek bir alan. Çok fazla engel olacak kayanın mayanın çıkmaması lazım yani. Tam bu yüksekliği atsam aslında bu yükseklikte önüme bir engel çıkmaz ya. Uzun uzadıya böyle etrafı doldurabilirim ya. Aynen burası iyi de buraya kadar atabiliyoruz mu abi? Aşağısı çok derin çünkü. Buraya atabiliyor mu acaba ya? Harbiden bir deneyeyim. Mesela buraya şundan atabilir misin abi? Atamıyorsun değil mi? Bana bir zemin lazım diyor doğal olarak. Ha burada durabiliyorsun ama havada. Bunun mesela ayakları abi. Bunun ayakları oho bu zor ya bunun durması. Şurada duruyor bu. Buna bir de zemin lazım bir de buna ya. Bu derin yerler olmaz. Abi hem düz olacaksın hem şöyle etrafta taş olmayacak falan yani zor. Hocam zor. Buralardan öyle bir alanın çıkmayacağı belli. Biraz ilerleyelim. Çok derinlere de dalmak istemiyorum işte de. Düz bir alan da bulunmuyor ki. Bir de şu derine dalayım mı acaba ya? İleride bir yerde derinlere dalacağım abi. 650 metreye çıktı ya. Derinde ne varmış merak ediyorum. Ya alan bulurum ben şimdi ya. Ne var lan? He? Ne var oğlum? Şşt. Ah. Artık raconu koyuyoruz abi. Şöyle bana sağlam derinlere gidecek bir yer göster de burası değil. Buranın neresi olduğunu biliyoruz. Madeni falan olduğu yer. Aslında orası da derinlere gidiyordu. Oraya da bakmak lazım yani. Şöyle bir dışarıya bakalım. Dışarısı güzel ha. Balıklara mı saldırıyorsun lan? Ah. Hadi köyüne git. Buralara kurulsam acaba bu yaratık bana saldırıp şey yapıyor mu ya? Base'imi falan yıkmaya çalışıyor mu? Burada bir yerde sağlam bir dibe dalabiliyordum ben. Makinenin de canı azaldı ya. Şuradan bir dibe dalayım bakalım dipte ne varmış. Dalabildiğim kadar yani. Canımızı götürdü ya. Şunu bir şurada tamir edeyim bari.
Şu pilotun bilinen son konumuna gidip iyice derinlere dalacağım ya. Merak ediyorum oralarda ne var diye. Burada çünkü dalamadığım bir yer vardı, hatırlıyorum. Sana yardımcı olacağım diyen bir kadın var ya, hatta onun base'inin olduğu yerden daha aşağı gidememiştim. Ama artık 650 metre yani. Şu aralardan geçmiştim herhalde oraya giderken. Ne saldırıyor bana ya? Ardım mı çarpıyor benim? Ne oluyor? Vay, yeni depolama ortamı şeyleri yakınları araştırmaya devam et filan dedi bana. Reisim sen uzaylı değil misin? Nerede direkt bana söylesene o zaman. Artık 300 metrenin altına dalabiliyoruz. 300'ü geçtim bak, normalde buralara giremezdim. Dal abicim dal. Burada yeşil taşlar var. Ben bunları bir alayım. Ortamın rengi bir kızıllaştı ama. Bu arada şu arka tarafının buraya ayrıyeten onarmak gerekiyormuş. Bak bak. Çok çarptık burayı tabi. Al abi, nerede o yeşil taşlar? Şurada bir tane daha var. Uranitit kristali. Al al. Yakınlarda halkımın teknolojisini hissediyorum diyor ya. Buraya senin için gelmedik ulan. Bunlar neymiş ama hocam? Şunlara ben bir bakayım. Nedir bu acaba? Çiçek sporu. Al bu çiçek sporlarını. Yakutlar, kuvarslar falan var burada. Oo, burada bir tane balık var abi. Tehlikeli gibi duruyor. Farklı bir ortam olduğu belli yalnız ya. Genç pamuk anemonu. Aa, ben bunu arıyordum bak. Şunları al abi. Balık falan gelmesin de bana. Bunlar bozulmuyor değil mi? Güzel. Hop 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 hop. Sakin sakin. Abi şu lan oğlum, arkasına deposuna şey koyacağım, deposuna.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Allah çekiyor beni işte ya. Çekme beni, bırak. Oğlum bayılıyorum lan. Zehirledi lan beni. Kafam yerinde değil abi. Nerede o balık? Al. Şunları depoya koy. Beni sal, şunu bir tarayayım ben. Şimdi geri dirilir mirilir, dirilmeden tarayayım şunu bari. Yapraklı balık mıdır nedir? Buradaki bitkileri mitkileri, şu mantarları falan alacağım tabi. Sen nesin ya?
New creature discovered.
Topaç balığı aldım abi, ne oluyor ne oluyor şşt. Ne oluyor lan? <laughs> Bunlar mı saldırdı bana daha yeni? Şu. Bundan lazımdı bir şeylerin craft'ı için. O yüzden alayım bunları. Aa, burada maden varmış. Döngü bitkisi. Ya tamam, daha uzaktasın, uzakta ya. Bırak beni. Bırak, zehirleme yeter. 30 second da bu beni. Şunu da bir alayım mı? Ah, sal beni. Sal köpek. Şuradan gir ya gözünü. Nereye geldik ya? Ne oluyor abi? Bana bir su verin. Balığı, topaç balığı mıdır nedir onu da ye. Şunlardan birkaç toplayacaktım. Bunu çarpıyorum anasını satayım. Nasıl havada duruyorsun lan sen? Buranın sesi mesi ambiyansı da değişiyor ha. Şu yakalıyor işte, şu var ya. Sal beni. Aşağılık yaratık ya. Bu ne abi? Büyük pamuk anemonuymuş. Neredeydi o beni yakalayan bitken? Şu değil mi?
Sen bundan etkilenmiyorsun değil mi? Boşu boşuna enerjimizi harcadık. Burada izi var, aşağılara doğru git diyor bana da. Bulmak istemiyorum abi seninle ilgili bir şeyler ben ya. Base'imi atacaktım, nereye geldim ya? Bir bakayım dedim sadece. Sal ya. Aa, bu bana elektrik çarptırıyormuş lan. Ha. Ben onu bir ara elektrik çarptırmaya çalışmıştım, olmamıştı. Niye olmadı diyordum ben de. Meğersem o da bana çarptırmaya çalışıyormuş. Yalnız hocam buralar nelerdir bilmiyorum ama şurada enteresan bir balık gördü gözlerim. Yaratık yumurtasıymış bunlar. Al bakalım. Sal daha beni. Sal. Aha. Uzaylılar da nereye kurulacağını biliyor ha. Geçebiliyoruz mu hocam şuradan? Buradan bir geçiş yok da buradan kendim geçeceğim değil mi? Arabayı şöyle geri park edeyim de. Kaçmam gerekirse hızlı hızlı geleyim bari. Dolaplarda yer kalmadı. Yakutu al tabi. Nikeli al. Oo, bahçelerinize mi geldik? He? Antik süs bitkisini bir tarayalım tabi. Mimar bileşeni. Kemik lan bunlar. O bulduğumuz iskelet, bunu dönüştüreceğimiz canlı var ya. Onun iskeleti abi. Uzaylıyı şöyle bir şey dönüştürecekmişiz yani. Bayağı güçlü bir iskelet diyor, beni korur diyor. Böyle bir yer inşa etmişler. Bakteriler çok yayıldığında yaşanılacak bir yer olsun diye. Ama buralarda maden falan koyaydınız da şöyle bir maden falan bulaydık ya buralarda. He? Aldık gidelim, tamam, artık base'imizi atalım ya. Daha base'imiz için de malzeme gerekecek. Onları bulmaya gideceğim bir de. Haydi bakalım, ben kaçar. Şurada elmas ve nikel var ama onları almam lazım. Nikel madeni de çoğu yerde lazım olacak gibi duruyor. Haydi. Ha, dayanamıyorum şu madenleri gördükçe alasım geliyor ya. Al lan. Hocam yalnız buradan nasıl gidiyoruz ya? Biz nereden geldik buraya? Buluruz buluruz da. Oranın çıkışı nerede lan? Heh, çık şuradan çık. Şurada lityum var ya. Şu lityumları almadan gitmeyeyim. Taraflarda da bir şey var hatta. Hop al bakayım. Haydi geçmiş olsun. Ne oldu? Ha, yamuldun değil mi? <laughs> Şu kayaları açmam lazım benim. Balıklar etrafta takılıyor. Bana saldırmak gibi bir şey yapmayın bak. Ziyan etmeyeyim sizi. Tamam mı? İkileyin bakayım burada. Bas lan geri. Geri bas lan. Geri bas. Oğlum ben sana ne dedim lan? Ha? Ben sana ne dedim? Şşt. Şşt valla ben sana ne dedim ben sana ha? Beni sinirlendiriyorlar ya. Sen de mi istiyorsun ha? Sen de mi istiyorsun? Ah! Şuradan iki taş alacağız, iki maden alacağız lan. Sabrımı taşırdılar ya. Lan. Al lan sen de. Beni zıplatıyordun bir yerlere bir yerlere. Al. Seni ben taradım mı daha önce? Tamam. Kurşun bulmuş muyum ben? Lityum bulmuşum. Bir tane kurşun bulmuşum. Aslında burası fena değil. Şunu kurduğum yer var ya. Tam hani buraya kursam. Şurada şu olsa, şu ay şeyi tam şu yükseklikte olsa. Bu yükseklikte bayağı bir bina atarım ben. Şöyle etrafa doğru. Tam şuraya atamam belki.
Bu tarafa gittiğimde de şuraya mı atamıyorum ama ince uzun bir şey mi oluyor yani? O bize gelmeyebilir. Bu taraflarda da çok buzul var. Çok derinlik var bir anda. Aradığımız o düz zemin yok etrafta ya. Aşırı derin abi buralar. Buralar derin, biraz ilerisinde de yaratıklar var yani. Yaratıklarla da boğuşmak istemiyorum ben. Aynen aynen, ben buraya atayım ya. Tam buranın yüksekliği iyi abi. Şuraya bunu atarım. Şöyle. Etrafını şu tarafa doğru da diğer odalarımı atarım. Belki şu tarafa genişletirim şöyle. Böyle daha iyi bir yer olabilir. Şunu bırakayım da bir şarj olsun. Hatta benden bu anemonla ne istiyordu abi? Bir şey yapmam için ondan istiyordu benden. Hidrolik asit için istiyormuş bak şu genç pamuk şeyini. Çiçek sporunu benzen için istiyormuş. Bunların hepsi var bende. Hidrolik asitle de polianilin yapabiliyorum. Jel kesesiyle de bunu yapıyorum. Bunlar benim ne işime yarıyordu peki? Bunlar bana niye lazım diye. Bak benzenle falan suban giysisi kanca kolunu yapıyorum. Bunu artık yapabilirim yani. Polianilinle de bölgesel savunma geliştirmesi yapıyorum. Şimdi şuraya bir hafiften bir şunun planını atayım. Şimdi bana önce şu ay havuzu lazım. Ay havuzunu tam bu yüksekliğe kurabiliyorum ya şöyle. Ya tam buraya mı kursam acaba? Geniş açıdan göremiyoruz mu abi şöyle ya? Yüzeye çıkmasın da ucu. Suyun içinde olsun. Şöyle yani. Şöyle bir yükseklikte olsa tam suya sıfır. Bunu altından girebiliyorum. Ama öbür tarafına çevireydim daha iyiydi. Dur bakayım, al şunu abi. Bu yüksekliğe ben istediğimi atıp bu taraftan devam edebilirim. O yüzden bak bunu şöyle atsam. Buralara zaten şunları atabiliyorum. Aynen. Bunu böyle attım ya. Buna şurasından bir kapak eklesem. Yan olarak ekleyebiliyoruz mu acaba? İlle bunu atmam mı gerekiyor abi? 2 titanyum külçesi 2 kurşun istiyormuş bu. İstediğim gibi olsun da. Bu biraz yukarıda olmalı çünkü bunu alttan geleceğim ya böyle. Alttan makineye sokacağım, makineyi alttan çıkaracağım ya. Kurşun alıp geleyim de ben. Ulan zaten 2 tane kurşunum var lan. Onlara da şunu atacağız işte. Tamam at artık şunu. Atsana abim. 2 kurşun istiyorsun. 2 tane kurşun var. Titanyum var. Yağlayıcı var. Bunu niye atmıyor buraya? Ha bu titanyum külçesi istiyormuş lan. Maşallah maşallah maşallah. Tamam şimdi at bakalım bunu. Güzel. Zayıf gövde direnci nedeniyle hasar aldı diyor. Güçlendirme yap ya da zayıf parçaları kaldır. Nerede zayıf parça var ya? Bu niye hasar alıyor abi? Lan yanındaki bundan daha yüksek. O hasar almıyor. Bunlar yan yana olduğu için mi oluyor acaba? Ha bak bu da hasar almaya başlamış. Aa, şunu kaldır abi. Şu kaynaklarımı ver bana. Üstüm doldu mu benim? Şu makinemi ver benim, makinemi bineyim. Yaralanmaya başladı ha bu. Bu da mı öyle? Şuraya bir şunları koy. Bu da öyle ya. Bu da su alıyor. Şunu kaldır abi bakayım. Lan bu attım binayı kaldıramıyor mu ya? Şunu kaldır. Bunlar niye hasar görüyor ya? Öncelikle güneş paneli kaldırılmalı diyorum da hocam oraya kadar ulaşamıyoruz ki biz ya. Güneş paneli çok yukarıda olmuş. Şimdi bak deniz, hatta şunu subanla acaba bunun üzerine çıkabilir miyim ya? Şöyle bir arkadan şöyle bir yanaşayım ben. Şu anda maksimum yükseklikteyim. Bunun tepesine belki buradan çıkarım. Allah Allah, az daha geri yapsam çıkardım ha. Az daha geri yapayım şu arabayla. Aynen. Şunu bir kaldır abi. Şunu kaldır. Bunlar dip dibe diye mi ağlıyordun sen? Yo sen hala yamuluyorsun ya. Seni ben nasıl tamir edeceğim lan? Bu kaynakları bana geri vermiş zaten, o güzel. Niye de burayı nasıl tamir ediyoruz acaba? Onar.
Onar bakayım şurayı. Şurayı da onar. Bir yerleri daha patlamış. Bunun neren patladı senin ha? Şu suyu gitsin artık şu su. Neyse tamam, bu düzeldi galiba. Aynen düzelmiş burası. Sadece güç yok. Gücü de atarım ha bunun üstüne ben. Gücü de senin üstüne bir güneş paneli şöyle yakışır ha şuraya. Tamam. Şimdi hocam sana bak şuradan üst parçalarından şöyle bir dörtlü çıkış. Sana şöyle bir dörtlü çıkış vereceğim. Asıl ama dörtlü çıkışı o tarafa mı versem? Buraya direkt düz bir koridor vereyim buraya aynen. Buraya düz bir koridordan gidiyoruz. Şuralar çok zemine yakın olacak ama olsun. Daha sonra koridor burada dörtlüye ayrılsın bak tam şurada. Niye dörtlüye ayırıyoruz? Çünkü buraya bir tane bölme atacağız şimdi. Tam buraya bir tane depo odası atacağım. Depo odasını ben bunun dibine atamıyor muyum ya? Niye atamıyorum? Ha buraya. Bak bu var ya, bu bize sıkıntı çıkarabilir ya. Kökü çünkü çok aşağıya gidiyor. Buraya ama bundan iki tane istiyorum ben ya. Şöyle yan yana iki tane olması lazım. Bak bunu bir at buraya. En kötü kaldırırım zaten. Bunu attın ya buraya hocam. Şimdi şuraya bir tane daha bundan getirsen çarpar oraya. O yüzden buraya bir tane cam şeklinde mi atsam diyeceğim de cam ne ala. Buraya bir tane şöyle düz atabilirim. Bak düz attım bir tane daha diyelim. Sonra buraya bir tane zayıf gövde direnci diyor ya. Bunlara temel mi atmak gerekiyor tam şuralarına? Temel verdim mesela, bu tutacak mı burayı? Abi bu niye zayıf gövde direnci diyor ya? Şurası mı patlıyor yine ya? Aa, bunun ne sıkıntısı var acaba ya? Bak can sıkma tamam mı? Gövde dayanım gücü -1'e düştü abi. O yüzden buna bir şuradan örnek veriyorum. Şöyle temel atsam artacak mı buranın dayanıklılık gücü? Diyecektim temel kurşun istiyormuş ya. Şunu ver bana abi. Şunu vermiyor ki bana. Çok amaçlı odayı kaldırma canım. Toplamda 0.8'e düştük. Bizim buraya atmamız lazım abi şunu. 2 kurşun lazım bana. Şu temeli atarsam bunları tutabilirim herhalde. Burası birazcık karmaşık oldu ama. Harbi karmaşık oldu ya. Şuraya bir oda vereceğim. Kendi odam gibi. Şuraya 2 tane depo odası atacağım. Buraya bir tane gözlem odası tarzında bir şey atabilirim. Koridoru uzatmam lazım tabii. Yani aslında bunun yerine şu koridor dümdüz uzasa ya. Şuradan şöyle gitse, buradan da böyle gitse. Şu aradaki şu bağlantı niye var yani? Ben bir kurşun bulayım da geleyim. Bak şimdi şuraya temelini atsam. Bu ne etkileyecek? Artı 2 etki verdi abi. Şuradan aldım çünkü kurşun bulamıyorum ya bir türlü. Bak şöyle düz bir koridor gitmeli. O koridordan dağılmalı buralar. Burası aslında merkez olduğu için buraya bir oda da gidebilir. Temel olduğu için atamıyor şu anda odayı ama. Bak tam burada aslında ortada merkezi bir oda olsa bu oda ne işime yarar? Bir de oraya niye şu odalardan atamıyorum ya? Dur bakayım, benim baştan planlamam lazım burayı ya. Şimdi bak benim atacağım odalar depolar, tamam mı? Yani bunun sağına soluna iki depo gelse, base'in kalanını da şöyle ileri doğru mu atsam acaba diye düşünüyorum. Ya da tam ortaya şöyle bir tane atıp da bunu depo yapsam, bunu depo yapsam olmaz. Bir tane yetmez zaten bana. Sağında solunda depo olsa, sağında solunda depo olabilir bak şöyle. Mesela bak bunu buraya attım. 3'e düştü tamam mı dayanıklılığı? Depolardan bir tanesini buraya attım. Bir tanesini de buraya attım diyelim. Bunu atınca yıkılacak mı şimdi bu? 0.5'e düştü tamam mı? Şimdi temel.
Şunun altına şöyle bir temel atarsam ama artı ne etki yapacak bu bize? Artı 2 getirdi. Güzel, bu temelin olayı buymuş demek ki. Şurada bir temel daha olsa demek ki 2 daha arttıracak. Bunun buradan devam etmesi lazım. Daha sonra bir tane gözlem odasına, bir tarama odasına bağlanması lazım. Kendi odam olması lazım. Bir de denetim odası olacak abi. Şu büyük oda cam kubbe ne ya? Hayır, benim merak ettim. Bunun üzerine bundan bir tane daha atabiliyorum. Bunu atınca ne oluyor? Sırf merakımdan bir tane atacağım şuraya. Bunu atınca ne oluyor bunun içine? Şuradan bir gireyim bakayım ben. Buranın bir de üst katı oldu ama üst katına nasıl çıkıyoruz? İçeriden bir dikey bağlayıcı mı yapacağım acaba? Şunda. Yo. Üst kat boş abi. Üst kata gerek yok. Güzel oldu ama ha. Buraya geçebiliyorsun. Buradan buraya geçiyorsun. Buraları full depolarla dolduracağım. Bu tarafı da öyle yapacağım. Bir tanesi yeter mi acaba? Bir tanesi yetmez işte ya. Bir de bak şöyle güçlendirme diye bir şey var. Gövdeyi güçlendirir diyor bu. Ha, bunu buralara atıyorum. Güçleniyor mu buralar? Atayım bak bunlar. Ne fark edecek şimdi? Oo, artı 7 verdi abi. Bu niye artı 7 verdin sen? Sadece lityum ve titanyum istiyorsun abi. Buraya da vurayım. Abi çok iyi ya. Bu sadece bu gerek. Bu olsa yeterliymiş lan zaten. İstediğim gibi atabilirim uzun uzun yani. Şuraya bir cam bölme atmak istiyorum şöyle. Etrafı bir görerek geçinelim. Daha sonra şu dörtlüyü de cam şeklinde olsaydı güzel olurdu. Kesin vardır da. Şuraya bir tane gözlem odası atamıyorum. Güçlendirilmiş cam istiyor çünkü. Tarama odası atarım ama. Tarama odası altın bakın ve yer mercanı örneği istiyormuş. Bunu da tam şu kısma atacağım şöyle. Bunlar ama dip dibe olmuyor mu hocam? Yan tarafında oluyor, hem de bağlanırım oradan da diyor yani. Ama şöyle dip dibe olmam diyor. Böyle ama sen de çok ayrık olursun be. Şu şeyi kaldır o zaman ya. Bana kurşun versin abi. Şunu kaldır. Eklenmiş parçalar sökülmeli diyor ya. Şunların hepsini sök öyle kaldırırsın diyor. Bak tarama, gözlem odası biraz ilerleyecek. Şurada şöyle bölünecek. Benim odam ve denetim odası olacak. Tamam. Ondan sonra bir şey eklemem gerekirse kendim eklerim zaten. Baya büyük bir base ama. Şimdi bana kurşun lazım. Bir de şu atacağım şeyleri pinleyeyim de ben. Pinleyemiyorum ama her an görebilirim zaten. Gelişmiş kablolama seti lazım bana. Bunlar zaten maden, bunlar bulunur. Şimdi düz kablolama seti ne istiyordu bizden? Gümüş istiyordu. Diğeri de bilgisayar işlemcisi istiyordu ki bilgisayar işlemcisi var bende. Şimdi hocam buraya bir tane daha cam ver şöyle. Bu yandan buna bir tane yapıştırdım mıydı bu bağlanmıyor mu bunlar ya şöyle? Bunlar bağlanmıyor değil mi? İlla bölme olman lazım senin ya. Güzelim camlarla gidemiyorum yani. Şöyle bir 4 yol daha atmam lazım. 4 yola atınca buraya inşaat yapabilecek miyim? Tarama odasını atabiliyorum. Ama siz bağlanın istemiyorum ben hocam. Sen oraya bağlanma. Sen buraya bağlanacaksın, tamam mı? Sana ben şöyle bir cam bölme getireyim. Daha şekilli olsun diye. Hayır, oraya bağlanma sen o odaya. Sen sadece buraya bağlan.
Oxygen.
Buradan buraya bağlanamıyor abi. Yanındakiyle aynı yerde olduğu için. Tam şu bir yandan bağlanırım ben diyor. Tamam, tarama odasını attık.
Otagenye.
Tarama odası buraya şuradan bağlanıyor ama.
For whatever reason.
O yüzden bunu bir kaldır. Buraya yani cam bölümü atabileceğim bir tane daha. At abi. Attım mı? Tam buradan. Şimdi bir dörtlü bağlantıyı aynen. Şimdi dörtlü bağlantıyı kurarım diyor. Kur. Kurdun mu? Şuraya da buraya da ne atacağım biliyor musun? Tarama odası değil de gözlem odası atacaksın. Ha, gözlem odasını buraya atarım ben diyor. Şöyle. At o zaman. Güçlendirilmiş cam istiyor. İleride de şu ileride de şunu atacağım. Sonra bu yolu böleceğim.
Oxygen.
Bak şimdi şöyle.
Ama cam lazım. Bunu atacağım, ondan sonra burayı şununla şöyle böleceğiz. Hatta buraya da 4 yol koyabilirim. Belki ileride değiştiririm diye. Sonra buradan 2 kare ilerleyeceğiz. Şurada denetim odası, şurada da takılacağım benim odam olacak. Base'im böyle büyük, devasa bir şey olacak. Ama onun için önce bir adet kurşun lazım abi. Sadece bir tane kurşun. Güzel, kurşunu buldum abi. Hem de evimin dibindeymiş. Güzel. Gözlem odasını attım. Bu oda ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Bunu da attım buraya camdan. Şuraya bir tane dörtlü atacağım şöyle. Bunu da attım. Şu anda hala gövde dayanıklılığım gayet iyi durumda. Sonra buraya şöyle bir şey atsam oda yaparım burayı. Olmaz işte, oraya önce bir tane hatta şöyle cam atsam. Ondan sonra o şekilde büksem var ya, muazzam olur da. Ortalık camlı olunca nasıl gözüküyor bak şimdi içine girelim bir bakalım. Bak bak, camlı olunca çok iyi be. Ağaçlar maaşlar gözüküyor ya, buralar da camlı. Tam orta koridoru sadece camlı olsa olur aslında. Her yerinde de cam atıp böyle bokunu çıkarmayalım yani. Sadece buraya şöyle bir şey atmış olsam. Daha sonra buraya şu odadan atsam atamam değil mi işte? Çünkü yanındaki var işte. Yanındaki engel oluyor. Önce benden bir tane düz istiyor illaki şöyle. Ama düzden sonra şöyle biraz bükülerek de gelsin ya. Daha güzel gözüküyor o zaman. Sonra denetim odasını buraya ver şöyle aynen. Denetim odası ne istiyordun sen, yok. Camımız mı kalmamış yoksa titanyumumuz mu? 3 titanyum bir cam istiyor. Tamam, denetim odasını da yap bakalım. Güzel. Onu da yaptık. Kendi odama giden yerin şöyle camdan olmasını istiyorum biraz. Cam eksik kaldı. Sonra da şöyle bükülerek gelmesini istiyorum tabi. Bir yerlere güçlendirme lazım yoksa patlayacağım ben diyor bu. Şuraya hemen güçlendirmeyi vuralım. Vuramadık. Niye? Lityum ve titanyum istiyor abi. Lityum yok. Vur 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 vur, hızlı hızlı güçlendir. Tamamdır. Güçlendirdik ama içeride patlaklar var. Çözeceğim şimdi ben o patlağı, merak etme. Şuraya da kendi odamı atacağım. Şöyle. Buraya değil mi? Aynen. Ve şu anda base'im tamamdır ama tam şu ortadan girmek için buraya bir kapak yapayım ben. Şöyle. Bu varsa ve titanyum mu istiyormuş ya bu? Dur şu içine gireyim de şunu düzelteyim önce. Buralar hep su almış. Önce de hep buradan patlıyor ha. Bak kapağı da attım. Tamam mı? Dışarıdan şöyle gözüken bir base'imiz var artık. Bunun iç dizaynını ben atarım. Ondan sonra bitmiş halini gösteririm böyle. Daha güzel olur. Evet abi, sonunda base'imi bitirdim. Yani iç dizaynını bitirdim. Tam olarak bitmedi ama el ayağı düzgün bir hale geldi. Şöyle. Evet. Base'imiz böyle abi. Yukarıdan görünüş, etraftan görünüş falan da hep bu şekilde. Şeritler kırmızı olsun demiştim. Bayağı bir kırmızı turkuaz karışımı bir şeyler oldu. Şimdi ana girişi burada. Bir de şu alt taraftan bir tane işte yavrumuzun girişi var. Şimdi buradan girdiğimiz zaman tabii ki de hemen sol tarafa döndüğümüzde sol taraftan böyle ilerliyoruz ve burada bir base'in kontrol odası var. Burada işte base'imizin gücünü görebiliyoruz. Sağlık durumunu falan görüyoruz. Yapısal bütünlüğü 3'müş mesela, gayet iyi. Akşam olmuş. Buradan da base'imizin rengini falan değiştirebiliyoruz. Burada bazı yerlerin gücünü kesip gücünü açabiliyoruz. Daha sonra buradan böyle devam ediyoruz. İlk girdiğimiz kapıdan eğer sağa dönüp gitmiş olsaydık o zaman da benim odama geliyorduk. Evet, burası benim odam. Böyle bizi bir yatağımız var burada. Posterlerim falan var.
Burada penguen tablom ve tıraş takımım var. Daha sonra burada bir akvaryumum var. Tabi akvaryum normal buradaki balıklardan dolu şu anda. Ama daha uzaklara gittiğimde zor bulunan böyle daha derinlerde bulunan ufak balıkları getirip onları atacağım buraya. Böyle balıklar olacak. Burada kahve makinem ve şarj aletim var. Burada bir müzik kutum var. Şurada da şöyle bir L koltuk var. Bazen yemeğimi burada yiyorum. Odam böyle. Halı malı olsaydı daha güzel olurdu tabi. Duvarların rengini de boyamak isterdim ama maalesef su altındaki bir tesisteyiz yani. Ha bir de şey var mesela, burası benim odam ya. Odamdan çıktığımda sabah uyandığımda mesela hemen burayı bir cam şeklinde attım ki dışarıyı göreyim, böyle bir içim bir açılsın diye yani. Girişten eğer bu tarafa devam etmiş olsaydık burada böyle bir çöp kutusu var. Şurada oturaklar falan var. Yine camlı orası. Sağa döndüğümüzde burada bir tarama odamız var. Buradan etraftaki işte ne taramak istiyorsak onları seçiyoruz. Bana diyoruz bunlardan bul kardeşim diyoruz. O da bize buluyor, yerini gösteriyor. Tabi bunu geliştirebiliyoruz bu arada. Tarama geliştirme yapabiliyoruz. Drone kamera falan yapabiliyoruz. Ya da hızını mızını geliştiriyoruz. Uzaklığını falan geliştirebiliyoruz. Ne kadar kullanırım bunu bilmiyorum yani. Daha sonra burada tekrar benim bir yatağım var ve böyle bir ortam var. Bazen, bazen burada uyumak hoşuma gidiyor. <laughs> Böyle etraftaki balıklara falan bakarak, ortama bakarak, gökyüzü falan güzel oluyor bazen. Geliyorum burada bir dinleniyorum, bir kıvrılıyorum falan. Hoş bir ortam oluyor. Bu tam karşıda bizim yavru var. Aracımız. Ona buradan geliyoruz. Buradan girdiğim zaman hemen şöyle sağa döndüğümde bir oda var. Tabii bu oda şu anda boş. Sola döndüğümde ise burada bir depo odamız var. Burada bir sürü depolar var. Ve gelişmiş istasyonla üretici de burada. Hemen depodan alıp kullanmak için. Şu anda burası yeterli mi? Yani ucu ucuna yetiyor. Yetmezse eğer şuralara da böyle dolaplarla dolduracağım. Karşı tarafı da belki dolaplar için atabilirim. Base'im bu şekilde. Gayet bence fena değil yani. Uzaktaki base'imi kaldırdım. Dışarıdan da işte böyle gözüküyor. Fena değil ya. Çok tabi uzunlamasına gibi belki birazcık daha yanlamasına gitse. Örnek veriyorum şuradan gidip de şurada bir oda burada bir oda yapsa o da olabilirdi. Ama yine hiç fena değil. Şu anda elektrik çok bir elektrik gideri olmadığı için iki tane güneş paneli attım ben. Onlar yetiyor galiba şu sıralar. Sen ne yapıyorsun? Elinde ne var senin? Ver bakayım onu bana. Hadi. Hadi git. Temeli atmaya falan da gerek yokmuş ya. Şu var ya, şu güçlendirme diye. Bunu attığın zaman fazla fazla yetiyor yani. Neyse abi, bu böyle base'e atmaya çalıştığım bir bölümdü. Beni bayağı uğraştırdı ama sonunda attım yani base'i. Artık bu base'imizde takılacağız ve her şeyin yeri meri belli olacak. Daha bir rahat edeceğiz yani. Tam burada durduğum zaman oksijenim gitmiyor ha. Tüpün herhalde üst tarafından oksijen mi alıyor, ne yapıyorsa. Uzaylı da bir ara bana benim yapıtlardan bir tane daha sana göstereyim git onu da bul filan dedi. Yani herhalde mal mal takılıyorum zannetti oyun. Diğer bölüm şu mimar yapıtlarını bulmaya gideriz. Şurada uyumak yalnız güzel olur ha. Bu seriyi bitirdiğimde Base ile ilgili aklımda bir plan var. Onu attığımda böyle bir güzel bir şeyler olacak. İyice ona ısındım yani. Neyse abi, o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.